Hepinize uzun bir aradan sonra selam arkadaşlar. Ben Burak Bora. Evet, bugün beni tabi beklemiyordunuz. Değişiklik oldu. Çünkü arkadaşlar tekrardan MTA Roleplay'e başlamış bulunmaktayım. Çeşitli sunucularda yer almak istiyorum artık. Hani sabit bir sunucu olsun diye bir kanıt şey yok yani artık. Hangisi benim rol ortamı hoşuma gider, o sunucuya yönlenirim. Şu anda da zaten gördüğünüz üzere tab'dan da Novel Roleplay adlı bir sunucudayım arkadaşlar. Bayağıdır video çekmeyeli oldu ya. Şimdi bizim hood'umuz burada arkadaşlar. Birliğimizde 8 kişi var. Daha da gelmek üzere yani var, bayağı var. Yalnız siz de tabii katılmak isterseniz IC, OC alımlar her türlü var. Bir iki üç güne de tabii sunucunun forum adresi açacak. Oradan da bir tanıtım yapacağız. Oradan da görebilirsiniz bizi. Zaten sunucu klasik normal 10 numara. Sakin en sevdiğim. Colin Winfrey adı ile <laughs> Colin Winfrey adım ile sunucuda rol yapmaktayım. Zenci rolü Camorra Gang diye. Bize özgün değil tabi. Bir arkadaşımdan aldık. Ona özgün. Şimdi içeride bir zenci arkadaşım var. Onunla beraber bir selamlaşalım. Girelim şöylece. Evet bakalım nerede? Evet içerideler. Şöyle bir ey selamı de. Evet alevli falan çok iyi olmuş. <laughs> Bunlar aracı konuşuyor. Mi dizlerini kırarak oturur otur 3. Az daha geri geleyim dur. Ne alevli amına koyayım. <clears throat> Evet. Savanna kanka. Aa, ben de alevli deyince seksi kadınlar sandım. Homie. <laughs> Bilirsiniz kadınları severiz. <laughs> Onlarda varız kanka, sıkıntı yok. Mallar sağlam zaten. Şehirde mal çok. Kadın da çok. 30 kişi çekiyor şu an. Saat kaç? Bakayım hemen. 17:50. Sağ üstte gözüküyor ama ben güvenmiyorum. Bazen bir saat ileri bir saat geri oluyor. Şimdi ne diyelim? Ne yapıyorsunuz çocuklar?
Yerdeki çöplere bakınır. Ne yaptığınız şimdi anlaşıldı. Çok pis ya. Colby bunları sen mi yedin? Piç kurusu. <laughs> Colby herhalde dilini yutmuş. Konuşamıyor. <clears throat> Dudley'e bakınır. Dud kanka bu piç niye dilini yuttu? Sırıtır. Özlemişim be valla. Rol yapmayı özlemişim. Uzun zamandır zenci rol yapmıyorum. Colby'ne şaşkın bir bakış atar, Colby'ye döner. Uyudu herhalde o. Bir yere daldım görülebilir. Sağ eli ile Colby'ye sağ sol hareketi yapar. Dikkatini üzerime çekmem için. Yani elim salladım. Ey piç. Ulan. Yanak kenarı ile sırıtır. Dalmışım kanka. Nereye daldın? Dude. <laughs> Suya mı? Kadın deyince aklım gitti. <laughs> Seni çapkın. Çocuklar bir şehre inip baksak mı acaba? Belki Brawl'a denk geliriz ha. Sağ sol ellerinden destek alarak kalkar. Evet gidiyoruz. Gel gel yazma gel. Heh tamam. Güzel. Emoteni verdin. Onu bekledim. Onu vermeni bekledim bak. Bu kadar da dürüst yani yardımsever bir insanım. Şu koca götlü aracı alalım. Daha fiyakalı. Aa olur. O aklıma gelmedi hiç. Ahem. Hiç.
Şu yürüyüş <laughs> yer çekimine karşı geliyor adam. Dur, sür bakalım. Dur. Sağ eli ile aracın üstünden atlayarak artistik bir oturuş yapar. Yeah. Çok para verdim diyorum ya amına. Şunun sesini bir ben kısayım da. İdle gaz doğru sür homie. Bakalım kimler var. Ne kızlar gelir o buna amına koyayım. Kızlar bayılıyor ahbap. Aha ballaslar. Aha önümüzü kestiler. Bu arkadaşlar bu arada şu taraf gördüğünüz üzere motel yazıyor. Onun girişinde aktif rol bölgesi orası. Zenciler orada aktif rol bölgesi ile sergiliyorlar rollerini. De sanırım orada bir baskın olmuş. Jason Lee. Evet. Çok kalabalık ya bura. Şu ne yapıyor? Çok araç var burada. Nereden anladın kanka? Bu metin olmalı dedi de. Bu arada arkadaşlar adam dövdük.
Bu arada bak. Harbi rol yapmak isteyen varsa gelsin. Instagram'dan yazsın veya Discord'dan ulaşsın. Her türlü alım var. Öldü o zaman. Fark ettim. Anons geçmişlerdi. Sabah saatlerinde. Saatlerinde. Bir dost. Bizim dostumuz. Evet. Tohut var mıydı ya? Hut yokmuş. Nasıl kapatacağım ben bunları? Evet, kapınızı açmamı ister misiniz efendim? Yok amına koyayım. Sürttün aracı. Dudley amına. <laughs> Anneni ödeteceğim. <laughs> Gel gel gel. Ya bak böyle gelip gidiyorlar ya. Geliyorsan gel adam akıllı. Kimsin? Bana bir şey söyleyecek. Şimdi olmaz kanka. Ey. Her şeyin zamanı var. Bu adam herhalde bizim Dudley'e saldırmış. Onu bir alacağız. Onu bir alalım bir köşeye. Diğer köşede onu alacağız. Diğerki videom sırf Vagosları köşeye aldım diye olacak.
Oo. Çok iyi olur kanka. Aramızda turnuva düzenleriz. Hatta dur. Gelecek videonun konseptini buldum. Boks turnuvası. Aynen öyle. 10 numara arkadaşlar. Beklemede kalın. Çok güzel bir konsept geliyor. Evet, bizim arkadaş geliyor. Evet, neyse. O zaman ben burada videoyu bitireyim. Yatmaya gidiyorum. Var mı bir sorun, çözelim. Yoksa uyumak istiyorum. Gözlerim köreldi amına. Yeah. Kızı bul ve getir sikelim. <laughs> Xiaomi S 10 numara ya. Özlemişim. Valla. Gözlerim doldu. 8 kişi full aktifti dün mesela. Bugün 4-5 kişi daha aktif. Çok güzel. Olduğumuz da burası. 3 araba var. 4, 8, 12. Hepsi 4 kapalı 12 kişilik. Zaten 8 kişiyiz. 12 kişi olduğum zaman bir araç daha alırız. Her türlü sıkıntı yok yani. Bu akşam zaten baron toplantısı var. Oraya gideceğiz topluca. 8 kişi falan gideriz herhalde. Yani güzel. 10 numara bir ortam. Hepinizi bekliyorum buraya arkadaşlar. Katmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorum atın, destek çıkın bana. Biliyorum bir uzun zaman video atamadım ama artık başladım. Bol bol inşallah gelecek bu şekilde. Tam gaz devam yani. İyi günler, sağlıcakla kalın.